Hadi anne, hadi aç gözünü. Bir defacık gül bana be anne. Bir defa. Hadi anne.
Yaman Bey.
Efendim?
Başhekim sizinle görüşmek istiyor. Odasında.
Hemen mi?
Evet.
kırk beş bin Y T L mi?
Annenizin üç aylık tedavi ve bakım faturası. Bu meblağ ödenmeden tedavinin devamı mümkün değil. Kusura bakmayın, yönetim kurulu kararı.
Ne? Saçmalık bu. Solunum desteği alması lazım annemin. Dolaşım desteği. Kapının önüne mi koyacaksınız bizi?
Üzgünüm. Maliyetler ortada. Aynı desteğe ihtiyacı olan başka hastalarımız var.
Bana bir iki gün müsaade edin. Bakımını aynen sürdürün. Söz veriyorum. Bulacağım bu parayı.
Nerede çekildi bunlar?
İzmir Urla. Seninki hala çıkamadı tatilden. Zar zor gidiyor sabahları okula.
Sık boğaz etmeyin yeğeni mi değişiriz külahları?
Şeref Bey, Ferruh Bey pardon.
Söyle kızım.
Yaman Bey sizinle görüşmek istiyor. Yaman Çakırer.
Hala dolaşıyor mu buralarda?
Sal gitsin kızım.
Hı hı.
Yok yok, al içeri. Bir abdest de ben çekeyim.
Tabii efendim.
Kapılarda bekletiyorsunuz artık ha? Büyük patron oldunuz tabii. Kolay mı?
Niye geldin lan yine?
Kendim için değil. Annem. Hastanede. Yaşatmaya çalışıyoruz. Bedava olmuyor tabii. kırk beş bin. Yaptığınız vurgunun, üstüne konduğunuz hesapların, malların yanında deve de kulak kalır. Verin gideyim. Bir daha karşınıza çıkmam.
Ne sen, ne ailen. Artık bu şirketten kuruş alamazsınız koçum.
Bir daha sağda solda vurgun falan dediğini duymayayım. Yoksa harbi vurulmak nasılmış görürsün sen.
Allah belanızı versin lan!
Hey, hop hop hop. Hey güvenlik!
Seni var ya, seni var ya.
Hadi lan!
Buraya.
Lan! Seni var ya.
Hadi lan!
Göreceksiniz.
Alın adam hadi. Çıkarın şunu.
Şerefsizler!
Hadi.
Hırsızlar!
Atın hadi.
Mahvedeceğim lan sizi.
Bir daha sokmayın bunu içeri.
Neden bırakmadın geberteyim bu iti?
Yeter abi. Zaten ortalık yeni sakinledi.
Lan, bırakın lan! Çekin elinizi. Ah baba ah. Tam gidecek zamanı buldum.
Gitmeyip de görseydi bugünlere daha mı iyiydi evlat?
Adem amca?
Ne işin var oğlum bu kalpazanlarla senin?
Annem. Durumu ağır. Hastane için para lazım. Bir kurtarsam annemi. Bir gelebilse kendine. Babama kurdukları tuzağı bir ispat edebilsem. Biliyorsun işte. Bütün hesapları. Sahte borçları, iç edilen hisseleri.
Biliyorum evlat. Hepsini biliyorum.
Yanlarına bırakmayacağım ama. Yardımcı olur musun bana Adem amca? O gün geldiğinde yanımda olur musun?
Kısmet evlat, kısmet.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın be adam?
Bora! Bora gel ben. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Babasına söylersiniz. Yaman geldi aldı dersiniz çocuğu.
Başkomiserim.
Söyle canım.
Bir çocuk kaçırılma ihbarı geldi. Şahıs okul servisinin yolunu kesmiş. Çocuğu alıp aracıyla uzaklaşmış.
Yapma ya. Nerede?
Adres burası.
Çıkalım mı hemen?
Hemen hadi.
Ya biz devreye kalıyorduk ama.
İlgileniriz biz abi. Bir şey olursa haberleşiriz.
İyi hadi kolay gelsin.
Rıza Baba'ya haber verirsiniz.
Tamam tamam, tamam dikkatli olun.
tamam.
Neden bakıyorsun öyle?
Neden aldın beni? Kimsin sen?
Şöyle diyelim. Babanın bir oyun arkadaşıyım.
Oyun mu? Ne oyunu?
Bakalım baban seni bulabilecek mi diye bir oyun oynuyoruz kendi aramızda. Sürpriz olsun diye de baştan hiçbir şey söylemedik sana.
İnanayım mı?
İnan inan. Her şey senin için ayarlandı. Hem sıkılmıyor muydun okulda?
Hı hı.
İyi işte. Eğleneceğiz beraber. Neden baktın öyle? Sever misin silahları?
Amcamın da tabancası var. Ateş ettirdi bir defa bana. Çok ses çıktı. Çok korkmuştum. Annem de çok kızmıştı.
Bununla da ateş etmek ister misin?
Kızmayacak mısın?
Yo, al.
Aa, su tabancasıymış.
<laughs> Dedim sana oyun oynuyoruz sadece.
Sevdim ben bu oyunu. Al sana, al sana, al sana. Adın ne senin abi?
Yaman.
Tam olarak ne dedi?
Yaman geldi aldı çocuğu dersiniz dedi. Bora'yı kucakladığı gibi indi servisten. Silahı vardı. Çok korkmuştu.
Nasıl bir şeydi elindeki silah?
Vallahi tam seçemedim ki komiserim. Durdu önümde, açtı kapıyı daldı. Gözü dönmüştü bayağı.
Arabasının plakasını göremedin mi?
Yok, o telaşla seçemedim.
Tarık, buyurun. Parmak izi ekibi detaylı çalışsın. Elimizde plaka da yok zaten. Çevredeki dükkanlara, bankalara falan bakıyorsunuz. Hı hı. Bir güvenlik kamerası kaydı bulmamız şart.
Tabii başkomiserim.
Tamam mı? Hadi.
Bora! Bora! Bora nerede?
Yeğenim!
Bora!
Bir dakika dur be, dur be!
Ne oluyor?
Gel buraya.
Sakin ol! Sakin ol diyorum sana! Geç şöyle!
Bora!
Geç!
Yavaş yavaş, geç şöyle.
Ne oluyor burada? Ha? Kimsin sen? Kimsin sen söyle!
Yeğenim nerede? Bora nerede?
Bir dakika.
Bir daha söylemeyeceksin.
Bora, sakin olun. Biri servisin önünü kesip kaçırmış çocuğu.
Kim? Kim kaçırmış?
Yaman diye biri. Tanıyor musunuz?
Yaman mı?
Demek tanıyorsun öyle mi?
Servis öğretmeni teşhis etti. Çocuğu kaçıran genç bu. Yaman Çakırer.
Derdi neymiş anlayabildik mi?
Bora'nın babasıyla amcası, yani Ferruh ve Şeref Abacı kardeşlerin bir nakliye şirketi var. Yaman'ın geçen sene ölen babası Hidayet Çakırer aslında şirketin büyük ortağıymış.
Sonradan büyük borçların altına girip şirketteki hisselerini ve her şeyini kaybedince bunalıma girip intihar etmiş.
Oğlu bu olanlar için diğer ortakları mı suçluyor yani?
Görünen o. En son dün gece yine şirkete gidip para istemiş. Tartışmış adamlarla. Sabahta Bora'yı kaçırmış.
Önceliğimiz tabii ki çocuğu bulmak. İşin perde arkasını da öğrenmeye çalışalım. Şeref ve Ferruh Abacı ile ilgili neler öğrenebiliyoruz bir bakalım ha?
Tamam Rıza Baba.
Aileyle kim ilgileniyor?
Engin Başkomiser.
İyi. Devriyedekileri Yaman'ın bulunabileceği adreslere yönlendirin. Telefon, kamera kaydı, İzlemeye takılabilecek her şey. Tamam mı?
Tamam.
İzninizle.
Yaman her an fidye için sizi arayabilir. O yüzden arkadaşlarımız cep telefonunuzu dinlemeye aldılar. Evinizde ve şirketinizde de gerekli tertibatı kurmak için bir ekip sizle beraber gelecek.
Bu kadar mı yani? Başka ne yapıyorsunuz oğlumu bulabilmek için?
Herkes elinden geleni yapıyor. Lütfen sakin olun ve bize güvenin.
Hadi Ali, oyalanmadan çıkın.
Tabii başkomiserim. Buyurun Şeref Bey.
Karanfil Sokak kırk numara.
Hı hı.
Tamam, tamam ararız, tamam. Anladın mı adresi?
Anladım abi.
Nedir?
Çocuk kaçırma. Adamın kayıtlarının adresine bakacağız.
Bakalım tabii. Herif de bizi bekliyordur zaten. Ne haber lan yamyam?
İyi komiserim, eyvallah.
Akıllı olun.
Hadi şut.
Olmadı ya, tam vuramadım.
Hadi fark etmez. Daha sert şimdi. Olacak hadi.
Bu sefer vuracağım. Gol olacak. Gol! Bu sefer gol vallahi. Yaman abi.
Ne oldu?
Babam arıyor mudur şimdi?
Arıyordur herhalde.
Hepsi takılsın peşimize. Biz kaçalım böyle. O da kovalasın. Kovboy filmi gibi.
Kovboy filmi. Aynen öyle Boracığım. Aynen öyle.
Ne zaman boşalttı evi?
Geçen hafta abi. Haciz memurları dayandı. Çarşambaydı herhalde. Perşembe sabahına bir baktık kapı duvar.
Ne hacizi ya? İş adamı değil miymiş bu çocuğun babası?
Öyleydi de rahmetli de iflas etti.
Sonra da intihar etmiş adamcağız değil mi?
Öyle. Bir de Selvi Hanım hastalanınca Leman'ın annesi yani. Ne hastalığı bu? Kanser.
Kadın nerede şimdi? Yaşıyor mu?
Yaşıyor diye biliyoruz. Hastanedeydi en son ama.
Hangi hastane bu?
Bahçeli Evler'de.
Haber verelim bizimkilere.
Ee, şey...
Ben mi arayayım?
Sen ara ya, benim fatura böyle oldu usta ya.
Tamam hayatım.
Şirkete gelen çağrıları da eve yönlendirdik amirim.
Mutlaka bulunacak. Hiç merak etme.
Arama yapan tüm numaraları görüp takip edebiliyoruz buradan.
Şu ana kadar kayda değer bir şey var mı peki?
Hayır, henüz yok.
Aile ne durumda?
Anne perişan. Babayla amca daha sakin ama onlar da çok gergin.
Oğlumu bulun.
Kontrolden çıkacak olurlarsa hemen haber veriyorsun. Murat zaten geliyor yanına. Gözünüzü dört açın.
Baş üstüne.
Şeref ne olur bir şeyler yap. Bul Bora'yı. Oğlumu bul bana.
Tamam canım tamam. Ağlama artık. Tamam.
Gelinim. Dik tut şu başını. Bak bakayım bana. Bulacağım burayı. Onu kaçıranı da bulacağım. Bize bunu yapandan hesap soracağım.